Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Trucking Empire oynuyoruz. Ee, tır süreceğiz arkadaşlar. Bugün Scania süreceğiz yani. Şuradan dorsa alalım. Al. Taktım. Arkadaşlar gidiyorum. Scania ile birlikte. Allah. İçi de şöyle Scania'nın bu arada. Ama direksiyonu dönmüyor. Direksiyon dönseydi iyi olurdu. Burada nereden bakılıyordu nereye gittiğimiz? Dur dur dur. Bunun freni de tutmuyor aga ya. Ne yapsak? Şu, aa şuradan şuraya gidiyormuşuz. Buraya teslimat yap diyor. Yollar daha yüklenmemiş. Hadi hadi hadi. Ba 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 ma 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 ma. Arkaya yatma yeri bile var. Bu arada bende Nissan'lar da var, bakayım. Nissan G T R var, motorlar var. Oho. Ya da yapmayalım. Bir sonraki bölüm yaparız. Nissan'lara binelim. İn. Araçtan inemiyorum aga ya. Zıplama tuşu bozuk bizde. Nissan'a binelim mi arkadaşlar? Nissan'da şey taşıyalım. Nissan G T R. F. N, N, N. Niye oğlum? Niye gitmiyor bu? Hmm. E birinci viteste. Hmm. Hmm. Oğlum niye böyle oluyorsun ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya gelin işte motora binek. Hmm. Oğlum ne oluyor? Niye gitmiyorsun?
Arkadaşlar oyun bozuldu, kusura bakmayın. Ya. Nissan G T R gel. Oğlum niye gitmiyorsun? Niye gitmiyorsun? Arkadaşlar ben bu olayı çözeceğim. Çözünce başlayacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz tekrardan diyorum. Arkadaşlar e, önceki oyun bozuldu. Yani bende bozuldu. Bugün e, şey oynuyoruz. Tehlikeli yarış oyunu oynuyoruz. Yani tehlikeli yerlerden geç yarış oyunu. Oo, yavaş yavaş. Sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Hadi. Buralardan başlıyoruz. L'den far açalım. Oh. Bu ne oğlum? Buradan gidelim. Bu ne? Kapalı burası. Allah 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 Allah. Oh. Yavaş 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 yavaş. Oğlum fren niye tutmuyor lan? Hiçbir oyunda da. Yavaş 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 yavaş. Bas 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 bas. Aa, yavaş. Öldüm. Çık abi çık. Koş koş. Başka şey seçemiyor muyuz ya? Hadi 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 hadi. Burada siz kamerayı niye böyle görüyorsunuz? Ee, arkadaşlar bu arada birazcık bekleyin. Evet arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. Şöyle su içmeye gitmiştim. Ah, tırcıyı yakalayalım. Orada tırcı var. Tırcı bip bip men. Bip men. Pap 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 pap. Level C beş mahallede. Na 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 na. Buradan çıkacağım bu sefer. Lan. An.
Ondan. Heh. Arkadan gelmesinler. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidersek aslında başarırız. Ama yavaş gitmiyor işte, durmuyor. Ah, ah, dur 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 dur. Dur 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 dur. Allah'ını seviyorsan dur. He. Ne oluyor oğlum? Oğlum öldü lan, öldük öldük. Çık da. Eşek. Niye çıkmıyorsun oğlum? Takılı kaldım orada. Ya dön dön. iki yüz Robux Robux harcayamam ben. Bip ben na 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 bip. Hmm. Oğlum çıksana. Na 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 na. Ben ters yönden gidiliyor mu bir bakayım. Bir bakalım. Hemen takalım. Fren tutmuyor. Pap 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 pap. Level C beş mahallede. Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey gözükmüyor. Farları yaktık ama. La yürü la. Bip. La oğlum. Yürü yürü. Pap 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 pap. Level C beş mahallede. Honda'nın içinde. Pap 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 pap. Level C beş mahallede. Şu bir geçsin bizi. Geç. Geç ha. Tamam. <laughs> O kadar hızlı gider mi? Gidilir mi oğlum bu yolda? Yavaş yavaş gideceğim. O şimdi yavaş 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 yavaş. Hadi geçelim Allah'ını <laughs> seviyorsan. Motorlu olsak yine geçeriz de.
Gır gır. Gır gır. Ah kırdın kırdın. Aha burada dur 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 dur. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Nasıl geçeceğiz biz burayı? Tam speed'de gitsek geçer miyiz? Tam speed gitmeyelim. Oo, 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 yavaş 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 yavaş. Geçtik. İşte bu be. İşte bu. Ya. Yiyeceğim mi? Yavaş. Kanka yavaş. Kanka yavaş. Dört tek, altı tekeriz alt üstü. Yo, dört teker. Na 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 na. Aşağı mı iniyoruz burada? İn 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 in. Allah Allah Allah. Windows şeyi açıldı. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Niye farları açtın diye sorarsanız arkadaşlar. Önümüzü daha iyi görelim diye. Ha ne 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 diyor? Buradan çıkmıyor tır. Ne yapacağım? Tır burada kaldı. Hayır. Hayır. Hı. Hı. Ya kaldım abi. Ha çıktım. Oh çıktım. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum checkpoint yok mu ya? Yavaş. Uuu, yavaş yavaş yavaş. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Lan oğlum yavaş lan. Aa. Aa fren tutmuyor. Pap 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 pap. Level beş mahallede. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.